Sezen Aksu'dan Geçer ve Unuttun Mu Beni?
Ve Unuttun Mu Beni?
Arada Sırada Ajda Pekkan, Sil Baştan Şebnem Ferah, Aman Aman Bora Duran, Aman Aman Bora Duran, Mor Salkım Fatih Kısaparmak, Bu Şehirde Yaşanmaz Müslüm Gürses'in okuduğu, Neşet Ertaş'tan Ah Yalan Dünya'ya yine bunun içinde.
Evet. Şevferah. Aman Bora Duran. Aynen. Müslüm Gürses'in okuduğu Orhan Ölmez.
Rahmetle anıyoruz hem Müslüm Baba'yı hem Neşet Baba'yı.
Ve sanat müziği.
Ve sanat müziği.
Senin sevdiğin.
Çok da sevdiğim parçadır sanat müziğinde. Sen hep benim mazideki halimle tanırsın, bilir misiniz? Sen hep beni mazideki
Mazideki halimle
halim tanı. Allah
tanırsın.
Allah diyeceğim. Arkaya yapmak. Güzel ay.
Hala.
Ha, devam ediyorsun. <laughs> Ben bırakmışken. Söyleyeceğiz. Bugün hepsini söyleyeceğiz. Albümle ilgili söylemek istediğim şeyler varsa hemen bir ufak dinleyeyim.
Albüm gerçekten 2,5 yıl aradan sonra Taşkın Sabah yine müzik yönetmenimiz, inanılmaz güzel bir repertuar olduğuna inanıyorum. Biraz duygusal, fazla duygusal hatta bir repertuar oldu. Ama biliyorsunuz enerjimizle tabii hareketlendirmeye de çalışıyoruz repertuarımızı ama gerçekten çok önemli şarkılar var.
Sen mi seçtin parçaları?
Ben kendime, sesime hangi şarkı yakıştırıyorsam onu al.
Bunun devamı gelecek mi? Yorum farkı 3, yorum farkı 4. Gidecek mi buradan?
Sen 6'ya kadar yolu var demiştin.
Var yani, çünkü çok güzel parçalar seçiyorsun ve çok da güzel okuyorsun hepsini yani.
Teşekkür ederim ama yeni şarkılardan oluşan bir albüm de gelecek tabii ki.
Evet.
Ama Yorum Farkı 3'e inşallah 2 yıl aradan sonra belki yine geliriz.
Vallahi yani söyle, bak sadece sen değil, aramızda sesi... Ya birazdan ben size bir şey izleteceğim. Ekran başındakilere de. Klostrofobiyi biliyorsunuz. İçeride üniversiteli <laughs> arkadaşlarımız içeri girmeden önce kantinde, Kanal D'nin kantinde toplanıyorlar. O sırada klostrofobi odamıza girmek isteyenler girip yeteneklerini orada sergiliyorlar. İki tane arkadaş var. Yani yayınlamak için sabırsızlanıyorum klostrofobiyi. O iki arkadaşı buraya alacağım. Hazır sen de varken bir görmeni istiyorum. Ciddi yetenekli adamlar yani iki tanesi. Biraz sonra yayınlayacağım onu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.